Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Let's Play üçüncü bölüm ile beraberiz. Neden bu skinin olduğunu merak edeceksinizdir. Ben de açıklayacağım. Hatırlıyorsanız benim skinim belki ekranın köşesinde de görüyorsunuz. Değişikti, insandı. Fakat Hmm, insandı, evet. Fakat arkadaş arkadaş da demeyelim de biri o skinin şifresini çalmış hesabın. O yüzden ben de bu skinime döndüm. Benim çok çok eski bir hesabım. En uzun süre kullandığımda Minecraft hesabım. Bu benim. O yüzden şimdi direkt bunu kullanacağım. Biliyorum her şey üst üste oldu. üç bölümdür. Üçü de farklı farklı şeyler oldu. Diyeceksiniz amma kanalsına. İki video çekeceksin. İki de bir skinini değiştiriyorsun. Save'i kaybediyorsun. Dersiniz haklısınız. Hansel ve Gretel. Joble. Um, ne yapayım? Şey, azıcık savaşayım. Skeletonlar, spiderlar. Gördün mü la? Görmemiş. Arkacılar. Kaç lan. Buradan önce gidiyor mu? Allah! Kapa kapıyı, kapa.
Şş, kardeş. Sen bir gitsen. Görmedim duymadım bilmiyorsun beni. Ha? Kardeş. Beni duyuyor mu, görüyor mu, biliyor mu? Acaba? Skeleton kardeş. Öl. Gebere dur. Gel. Gel. Gel, come on. O spider buraya gelecek. Zombi geldi. Olur. Rotten flesh dedi. A spider. Gelmeyecek o spider buraya. <laughs> Respawn. Ve spawn point çekilmek unutulur. Abi. Aa, ben açmışım mı bunu? Aa, bonus chest'im varmış, unutmuşum. Sen. Sen. Ve sen. Gel. Skeleton. Skeletonumuz orada. Creeper orada. Patla Creeper, patla patla patla. İkiz. Ha, kapışın. Ben hiç dokunmayacağım size. Ne güzel. Oo, fena çaktı. Dostum bu çok fena koydu sana. Çok fena koydu. Sen kime? Tamam abi. <laughs> Sen kime kattığını sanıyorsun? Tamam abi. Ah ah ah.
Toplu törene hoş geldiniz. Bu törene girmek ücretsizdir. Tüm mobların sizi takip etmesini istiyorsanız biri, istemiyorsanız ikiyi tuşlayınız. Spider öküzü. Nerede? Abi. Neredesin? Evim yok. Evim o yönde. Düştüm, tamam. Beni burada hardcore bir şey yaparlar. Pony varlığı. Sen o binsen beni sever misin gece gece? Gece gece. Sever misin gece gece? Şş, pony. Aa, vurdum yanlışlıkla. Pony. Gel. Pony. Pony. Gel. Pony. Hadi. Vurdum. Creeper. Patla patla. Benim yarım canım ha. Hah. Tamam. Evet. Hücum. Dur. Hücum. La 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 la. Hiç o atraksiyonu çekemem. Çekmem. Unutamam acı tat. Dur. Neymiş? Spawn point atmayı unutmuyormuşuz. Ondan bone meal yaparız. Sen şuraya. Aşağı işime yarar mı? Git. Rotten flesh. Git. Torch buraya. Worm git. Stick git. Sizden şey yaparım, gidin. Birleşin. Gravel git. Flint and steel git. Ok git. Gel sen. Evet, biraz atraksiyon yaşadık.
Atraksiyonumuzu da yaşadık. Sabah oldu mu? Yok. Hala hepsi benim peşimde. Yan. Yakma. Yakma, yakma. Evet. Rotten flesh. Hmm. Evet, hepsi gitmiş. Torçlarımızı da koyduk. Evimiz de aydınlandı artık. Mob falan olmaz. Neyse arkadaşlar. Sizinle bir videonun daha sonuna geldik. Benim adım Onur. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Esen kalın.